Yolla bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı istemem, hizmet beklerim. Yolla bir taksi yolla, yetiştir beni Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler.
Buyurun Akasya durağı. Anlaşıldı efendim. Hemen gönderiyorum.
Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi?
Ayıp ettin abla. Tek rakibim var, o da Türk Hava Yolları.
Taksicilik zor iştir da. Çeşit çeşit insanla muhatap oluyorsun.
Alın yazısı gibidir taksimetre beyim. Ne yazdıysa odur kısmetiniz.
Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Üstü kalsın şoför bey, neredeyse geldik. Lütfen sağda ineyim, trafik müsait. Yolla bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Yolla bir taksi yolla, yolla, kaldım yollarda. Solla taksici.